Gel, müsaitim.
Ben bunu getirdim.
Sağ ol. Berat. Ne oldu, neden bakmıyorsun? Utandın mı? Berat, üstümde havlu var.
Başka bir şey lazım mı?
Yok, sağ ol. Berat, sen çok iyi bir adamsın biliyorsun değil mi?
Sağ ol. Yemekler dünden. İstiyorsan başka bir şeyler de hazırlarım.
Boş ver, servis yaptım bile ben. Hadi gel.
Bütün gün bir şey yemedin tabii. Acıkmışsındır. Ama rengin yerine geldi biraz.
Sayende.
Afiyet olsun. Seni daha önce hiç böyle görmemiştim biliyor musun? O kadar çaresiz bakıyordun ki. Seni hiçbir şeyden korkmuyorsun sanırdım.
Öyle görünmek istiyordum çünkü. Aslında galiba herkesten çok korkuyorum. Ama böyle yaşamaya alıştım. Biliyor musun? Küçükken her şeyden korkardım. Karanlıktan, yağmurdan, gök gürültüsünden. Böyle yorganı başıma kadar çekip bağıra çağıra şarkı söylerdim gürültüyü bastırmak için. Sonra ağlaya ağlaya sabaha beklerken uyuyakalırdım.
Ailen?
Onlar hep uzaktaydı. Yurt dışında, tatilde, iş gezisinde. Ben çoğu zaman bakıcımla kalırdım. Ama şimdi büyüdüm. Artık ağlamak da, şarkı söylemek de işe yaramıyor. Zaten karanlıktan da yağmurdan da korkmuyorum. İşte bir tek yalnızlık. Eskiden Kemal'i beklerdim hep. Senede bir ay gelirdi okulu bitince. Ben bütün yıl o bir ayı beklerdim. Şimdi yalnızım.
Hadi.
Su iç su. Ya da nefesini tut, 1000'e kadar say.
Oldu. Bir de öleyim istersen. Ama sen hep beni konuşturuyorsun. Sen hiç konuşmuyorsun.
Ne konuşacağım be kızım? Hep yalnızız. Hep yalnızız işte. Sana şarkı söyleyeyim mi? Gökyüzü. Ya. Sen iyice sarhoş oldun ha.
Sen sanki olmadın.
Yok olmadım ben.
Eskiden ne güzeldi değil mi? Hatırlıyor musun? Bir keresinde Kemal'le ikiniz araba kullanmaya öğretmeye çalışmıştınız bana.
Ya sen o zamanlar benim yüzüme bakmazdın. Karizmana yakıştıramazdın beni.
Berat. Berat. Kemal niye beni bıraktı? Niye o kıza aşık? Niye bana değil de ona? Ben niye bu kadar yalnızım? Niye?
Oo, <laughs> sen de iyice zom oldun ha.
Sen olmadın sanki.
Gel burada yatacaksın sen. Nasıl düştüm ben ya?
Gördün mü? Sen de sarhoşsun işte.
İyiyim.
Berat.
Ne?
İyi geceler.
Sana da.
Tatlı uykular.